Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, yeni bir Minecraft serverımızda oynadığımız bölüme hoş geldiniz. Ee, bugün e, Blaze avlayacağız çünkü End'e gitmek istiyoruz. Ender Pearl'lerimiz bir yandan birikiyor ama dur, telif yemeyelim. Heh. Ee, Ender Pearl'lerimiz birikiyor ama Blaze'lerle onları işte çubukla üç beş bir şey yapıyoruz ya, anladınız siz. Abi ben bro, bu arada yayındayız aynı zamanda, görüyorsunuz. Abi ben Bro Squad'da yaşım on üç olduğundan e, sıkıntı olabilirmiş. Almadılar. Ne alaka işte e, sıkıntı. Bilmem. Merhaba YouTube demişler. Bakın görüyorsunuz. Sel Turbo like diyor. Ee, daha önce gitmediğimiz bir rotada gitmek istiyorum ama nereye doğru gitsem bilmiyorum. Bizim aşağı inme yerimiz nereydi? Oraya bir ineyim de. Sel Turbo tamam, spam yapma chatte bak. Yasak. <laughs> Like, abone. <laughs> Sakin gençler. Ee, şimdi portalımız nereydi? Oraya bir siz şey yapın. Klip milip alın hatta, bir şey yapın. Portal bak. Çık çık lan. Portalımız tam olarak şura. Nether kalesi arayacağız bugün. kırk yedi, eksi kırk yedi, altmış bir, eksi otuz dört. Yani sıfırlara doğru diyelim. Aynen sıfırlara doğru altmışıncı blokta. Burayı klip milip alabilirsiniz. Hatta yazayım ben. Eksi kırk yedi, altmış bir, eksi otuz dört. Tamam. Şunu kapattık. Ee, kafamda şey var. Altın kask var. O yüzden sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. De bura nere? Ben az önce buradan mı geldim? Ne kadar çok şundan birikmiş ya. Buraya bir altın farmı da çakmamız lazım. Chat sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Biliyorsunuz bu seride şey oluyor. Daha çok muhabbet falan ediyoruz. Şuradan gitmeyi denesem. Kalsam olmaz. Açıklıktan gidelim. Şurası çok saçmaymış. Dur ben o şeye gideyim. Aşağı indiğimiz bizim yer var ya. Oradan aşağı ineyim. Oradan yolumuzu buluruz bir şekilde. Çık bakalım. How you like that, that. Neyse dur. Saçma sapan söyleyemediğim bir şarkıdan telif yemeyelim. Şimdi şuradan mı gidiyorduk biz ya? Hangi tarafta abi? İki yandan birinden gidiyorduk. Durun durun, abone olun diye spam atmanıza gerek yok arkadaşlar. Onlar insanların kendi bileceği iş. Severlerse olurlar zaten. Heh, şuradan iniyorduk aynen. Güzel, bulduğum iyi oldu. Tamam. Şimdi biz... Allah korktum. Takip gelince. Takip eden arkadaş hoş geldin. M C yazdım gözükmedi, buraya yazam. Haymam. <laughs> Şuradan gittik hatırladığıma göre. Şuradan gitmiştim. Şuraya mı gideceğim şimdi? Cemal Reis olsa yine ça- e, çarpılmalık bir muhabbet yapardık. Aga be, yapardık. Cemal'i şey yapıp Gökmen chatteyse çağırabilir bu arada. Ya da Gökmen gelebilir. Bir yine garip muhabbetlere gireriz. Sıkıntı değil yani bendik. Nether Kalesi şurada görmüştüm sanırım ya. Emin değilim. Şuradan bir gitmeyi deneyeceğim. Ben şimdi nereye doğru gidiyorum? Dur bakalım. Bir takip daha geldi. Takip eden arkadaşlar chat'e bir selam verirse isimlerini göremiyorum. Kusura bakmasınlar. Ee, Metehan kardeşim teşekkürler takip için. Keşke bir selam vereydin ama hayırlısı.
Şöyle geçeyim şuradan ince ince. Heh, bak burada bir mekan var. Şuradan nasıl gireceğim? Şuradan giren olmuş zaten. Allah Allah. Burayı kim girdi lan? Şuradan çık bakayım. Allah Allah, buraya girmişler lan bizimkiler. Dur şunu hacılamazsam olmaz. Ver şunu. Hop. He, de buralar bir tık sıkıntılı. E, Shardovi kardeşim hoş geldin. Aleykümselam. Ana ne avradını, bende blok yok. Bu hiç hoş olmadı. Dur şuradan az blok çöreyim. Az blok ver. Blok ver. Heh. Şöyle üç beş aldım mı tamamdır. Takip eden arkadaş takip edip kaçtı. Kaçsın, dert değil. Şuradan gitmiş bizimkiler bak. Yolu görüyor musun? Altın bloklarını almışlar ama mı acaba? De ya da biz mi burada vardık? Hmm, ben buraya geldim mi lan? Hiç hatırlamıyorum da. Aa bak şuradan çıkmışız üç kişi. Doğru doğru. Biz buraya gelmiştik. Tamam, buradan çıkıp nasıl ilerleyebilirim? Oğlum çocuk selam yazmış ya. Ben de kime diyordu dedim. Şunları hop acılasam. Gerçi gerek yok ya. Şöyle yukarı çıksam buradan yol var mıdır acaba ya? Ne diyorsunuz chat? Saçma mı olur böyle dümdüz gitmem? Açıklıktan gitmek yoksa daha mantıklı. Biraz gideyim. Heh. Oley be. De bura nere lan? Şöyle geriden kaza kaza gelelim. Şöyle şöyle. Heh. Şöyle. Ucundan ucundan. Andezit var mı? Andezit ne lan? He, o taş çeşidi. Bulunur yani. Dert değil. Küçük dertler bunlar. O kadar hızlı ki kazma. Hani dokunuyorum ve yok oluyor ya bloklar. Vurmayacaksın değil mi lan bana? Abi D C başvuru odasına girer misin? Giremem kardeşim şu an. Oyundayım ve videodayım. Nasıl gireyim? Kuralları oku zaten. Kuralları yerine getirdi. Şey, gerekli şartları yerine getirdiğinde şey yapacaksın. Zaten yazacaksın oraya. Abi ben gerekli şartları yerine getirdim diye. Seni D C'ye çekip whitelist vereceğim. Sesliye çekip. Şimdi Nether Kalesi görüyor musunuz? Bende Optifine var mı? Var. Aha. Sanırım orada Nether Kalesi var. Yüklenmedi. Hadi oğlum. Yapıştır oğlum Nether Kalesi'ne. Hadi oğlum. Bura nere lan? O neymiş lan? Dur dur, bura çöker bak. Nether Kalesi mi? Aa değil. Yayından sonra gelir bence. E bir şey diyeceğim. Şunlar çöker mi acaba? Ne diyorsunuz? Çok korktum oğlum. Gravel hepsi. Üzerinde yürüyüp de... Allah. Hop şuradan. Aha, yeni incik boncuktan.
Şöyle geçeyim oraya. Nether kalesi hala yok. Şuralarda da yok. Ben yavaş yavaş gidiyorum o zaman oradan. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Görüyor muyuz Nether kalesi üstte üstte? Yok. Abi niye konuş? Abi niye koşmuyor mu? Çakıl oraya, tamam. He, niye koşmuyorsun? Çünkü korkuyorum oğlum. Altın full love. Amel defterim kapansın istemiyorum. Dın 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 dın. Lan yanıma manıma. Dur bir dakika, gittiğim yolda lav var mı? Yok. Ulan Nether kalesi lazım ama ya. Şu Nether şeyleri, maceraları hep çok dertli oluyor ya. S J S J S J. Sen kendin bir şey yapmadın mısın lan? Düşsen naneyi yemedin mi? Hakikaten öyle olur bak. Gelirler naneyi yemedim mi diye. Allah, bloğum bitmesin. Niye koymuyorsun lan? Dım, bam, bam, bam. Şuraya müzik açmak isterdim ama ya YouTube çok telif atıyor ya. Anında zınk diye telif koyuyor ya böyle. E chat siz ne yapıyorsunuz oğlum? Allah belanı. Uf, sakin. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Şuradan böyle ötüm ötüm ilerleyelim. Karşıya varsak nereye gitsek lan biz? YouTube yetkilileri neyse. Sana geri geldim. Akashi tekrardan hoş geldin. Aleykümselam. Az önce C T R'den elimi çektim, gördünüz mü? Hi uncle. <laughs> Ne diyor Şerif? Allah. Bloğum bitti mi? Yok oğlum, daha çok var. Hafiften ama karaya doğru yaklaşıp oradan gitmek istiyorum ya. O ne lan? Aa, biz buralara gelmişiz ya. O ne lan? Dur bir karaya çıkalım, oradan yürüyelim ya. Burada yavaş oluyor çünkü. Kim takip etti? Dur. Kardeşim takip eden arkadaş teşekkürler takip için. Bir şey yazabilirsen, bir selam verebilirsen. İsmini göremiyorum buradan, kusura bakma. Abi server I P ne? Server I P siz whitelist aldıktan sonra otomatik size geliyor. Şeyi okuyun bu arada. Şu an büyük ihtimal sen okumadın diye bunları soruyorsun. Sunucu başvuru odasındaki sabitlenmiş mesajları oku. Orada whitelist için kurallar, I P'nin nereden geleceği falan filan her şey yazıyor. Allah belanı yapma ya. E yanayım mı benden? Son nefes on sekiz. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Ölmeyeyim. Tamam artık yandık. Komikti hadi. Sıradaki şey. Al şunları yak. Al. Şuradan gideyim ya. Daha kolay olacak yani. Ya da şöyle bir blok içeriden gitsem diyeceğim. Hayır hayır. Abi yeter ya. Yanmak istemiyorum.
Yanma artık. Şunu kır. Aha ölüyorum ölüyorum. Ya öldüm. Oha. Oğlum ne kadar yandım. Ne yapacağım oğlum ben şimdi? Oğlum ölüyorum diye kimse de söylememiş chatten ya. Uyuyak siz uyuyun, ben Nether'dayım. Nether'a gidiyorum. Ananı avradını. Nane yemedim mi? Oğlum çok eşyam vardı ha. Hayır vurmayın vurmayın. Oha o ne? Kanka ne yapıyorsun? Dur altın pantolon alayım bari. Hayvan oğlu hayvan. Kanka o G G değil mi ya orası? Şu an sıçtık değil mi ya kesin olarak? Oğlum bittim ya. Gitti eşyalar. Oğlum hakikaten bittik biz. Öldük. Ne olur vurmayın. Şerefsizler. Sizleri tek tek doğrayacağım lan. Bekleyin oğlum. Opti buglu bir A K F K. Oğlum var ya sizi yok edeceğim ya. Cehennem ateşinde yakacağım sizi. Bekleyin oğlum. Kafanızdan aşağı lav dökeceğim. Nereden gitmiştim ben? Nereden gitmiştim lan acaba? Şuradan yukarı çıktım. Nether kalesi gibi yere girdim. Hayır domuz var. Nether kalesi gibi yere nereden girdim ben? Dur. Hadi oğlum hafızanı çalıştır. Şu an, şu an yaktım. Şu an yaktım. Tebrik mi? Daha geçme lan hadi. E diğer mekan nerede oğlum? Ne yapmıştım? Heh şuradan girmiştim. Tamam. Şuradan yukarı çıkış vardı. Oğlum yolda kesin yirmi tane boğa çıkacak karşıma ya. Şuradan çık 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 çık. Seri seri. Şuradan bir yol daha vardı. Aa ama bu sefer bloğum yok. Şuradan geçtim. Şuradan geçtiğimi hatırlıyorum. Takip eden arkadaş. Ee, Taktik Craft. Aleykümselam. Takip eden arkadaş neymiş? Goofy ama mutsuz olan. Kardeşim hoş geldin. Teşekkürler takip için. Kardeşim önce bir selam verelim. Şuradan gittim. Heh, şuradan aşağı iniyorduk. Ama ölmeden değil mi? Abi seya mı, bir seya mı yazsanız acaba? Yok keyifleri bilir. Zorlamayalım. Sadece söylüyorum yani. Gast mı var? Sen bana sıkmazsın değil mi lan? Yok yok. Beni görmedin ki sen. Ben orada değilim. Sen yanlış anlamış. Allah belanı. Yok yok. Gaz. Öyle bir şey olmadı. Sana öyle gelmiştir. Koş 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 koş. Abi hala John John Craft'ta mı oynuyorsun? Yo, John John Craft'ta değiliz. Normal kendi sunucumuzdayız. Allah. Eşyalarım inşallah hiçbiri yanmamıştır. İnşallah hiçbiri yanmamıştır. Amin. Yani çok bir şey yoktu zaten.
İyi, bu-, bunlar zaten yanmıyor. Elmas üzerimde. Tamam, güzel. Baltam var, güzel. iki, üç. Şunu üç yap. üç beş blok var. Her şeyim yerinde, güzel. Çok temiz. Devam edebiliriz maceraya. En son niye ölmüştük? Şu şeyden dolayı. Bir de açız diye ölmüştük. Tamam. Hmm. Abi bir süre fazla olabilir çünkü yayın... Abi süre fazla olabilir çünkü e, döndü. Çok F beş attım mı? Ne diyor anlamadım. Bu arada chat'tekiler niye muhabbet etmiyorsunuz oğlum? Kalabalıksınız o kadar. Tın tın. Ben artık işten gitmiyorum abi. Dersimi aldım ben. Ben dışarıdan dışarıdan. Elimi C T R'den mümkünse çekmeden. Şöyle gel bakayım. Öyle değil oğlum. Zınk. Şöyle ikiye gel. Şuradan gitsem yanar mıyım yine? Kafama lav düşmez değil mi? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle gitsem yavaş yavaş. Ya sakin sakin ölmeden. Kask tak. Abi elmas kask taksana. Hayır, altın takıyorum ki beni dövmesin o çocuklar. Ee, var ya eşekler. O hani bizim eşekler. Dövüyorlar ya durduk yere şerefsiz köpekler. Anladınız siz. Ben de gelebilir miyim? Gelebilirsin tabii. Niye gelemeyiz? Oğlum sen bizde whitelist'in var ya zaten. Niye gelemeyiz? Allah, ölüyoruz. Ölmeyek. Zınk. Şunlar bir kır. Rahatsız taşlar ya. Durduk yere hasar veriyorlar. Hmm. Oha, oha. O ne lan? Oğlum o ne? Ananı avradını. Şelale lan bu. Kankam ne yaptınız ya? Yavaş yavaş. Sakin. Kazma da öyle bir güç ki yani tutamıyorum ya. Şöyle yavaş yavaş çıksam yukarı. Etliye sütlüye bulaşmadan. Şöyle kaza kaza. Üstüme hiçbir şey düşmeden. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? O ne peki? Aynı S V mi abi? Aynı S V. De bu ne? Bizim burada portal. Ananı bakma bakma. Aa bak lan ya da dur dur. Kendime yer kazıyım. Enderman kesek. Gel. Ne oldu? Kızdın mı he? Naneyi yemedin mi?
Aa, takip eden arkadaş hoş geldin. Teşekkürler takip için. İsmini yazarsan bir şey yazarsan görebilirim. İsmini buradan göremiyorum. Hop. Torpak mı? Nerede o eşekler? Dur onların gözlerine bakayım. Kardeşim yalan söyleme, gözlerime bak. Hop seni triggerladım. Hop sen sen sen. Hepiniz gelin. Nane yemediniz mi? Gelecekler mi acaba şimdi? Kaçtım ya birden. E gelmiyorsunuz mu? Yeterince sinirlendiremedim mi sizi? Allah birden T P olurlar diye çok korkuyorum he. Dur bir dakika ben onların yanına bir gidem de usul usul. Sonra ne yapacaklar görelim. Aa o ne lan? Aa yükselebiliyorum sarmaşıktan, çok güzel. Ee, Boss felsefeci. E, sabahtan beri oynayacak düzgün survival server alıyorum. Burası nasıl? Burası güzel. Ama fazla güzel çünkü girmesi de zor. Öyle söyleyeyim. Girmesi zor değil aslında ya. Çok basit şeyleri var, uzun sürüyor sadece. Şöyle içeri bir girsem. Selamünaleyküm. Gel gel. Hop. Kardeşim sen benim ende gidiş biletimsin. Gayet güzel denemelisin. Bir şartlara baksın. Hatta biraz izle. Server'a bak. Şu an gerçek çok kalabalık değiliz. Ama server'a bir bak iyice. Değer diyorsan ona yani bekleriz yani. Herkes açız. Vurma lan terbiyesiz. Vurma diye o kadar şey yaptık. Bu ne oğlum? Bir tane Ender Pearl ver ya. Buradakiler Ender Pearl çıkarmıyor mu? Ve buradaki portal kimin abi? Ben burayı hatırlamıyorum. Bak yol mol var orada ya. Buraya gelmişler. Dur ben buradan devam edeyim. Neyse biz amacımızdan şaşmayalım. Neydi? Blaze çubuğu arıyorduk. İzliyorum. Güzel. Blaze çubuğu arıyorduk. Blaze çubuğu için kale lazımdı. Şuradaki Enderman'lere direkt dalsam mı? Ne yapabilir ki ya? Bir dakika kanki. Şöyle bir yer kazdım. Bir gelsene. Gel gel. Gel hele gel. Gel bir şey konuşalım. Ne oldu? Artık mı yapıyorsun? He? Elinde torpak var diye bana mı artık? Abi Dragon'u kesince seviyeyi bırakacak mısın? Yeni sezona geçeceğiz işte. Hatırlıyor musun? Size anlatmıştım. Temalı şeyler yapacağız artık. Hah, Ender İncisi. Yani temalıdan kastım atıyorum ikinci sezon Viking temalı olacak. Böyle full gemi memi inşa edeceğiz. O tarz build'ler olacak. İşte o sezonda Ender Dragon'u kesince üçüncü sezona geçeceğiz. İşte ne bileyim oranın teması da şey olur. Ee, gelecek olur mesela. Cyberpunk olur. Böyle gelecekten build'ler yaparız zaten. Direkt Ender'i kestiğimiz gibi de bırakmak zorunda değiliz bu arada. Öyle bir şey de var.
Huzurlarınızda internetimin sülalesine ka- kayıyorum. Kayma kayma dur sakin. Olur arada öyle. Oğlum geleceksen gel işte artık yapma. Aa iki tane var. Hop Ender İnci'ni aldım. Ne oldu lan? Onun korktum oğlum, ne yapıyorsun ya? Abi o zaman Hexxit yükleyelim. E, modlu da oynayabiliriz evet. Ya herkes becerebilirse modu yüklemeyi. Modlu server oluşturmayı da başarabilirsek. Gerçi başarırız da. Sıkıntısız oynarız. Donmuş gemiler falan. Olabilir ya. Dert değil. Dur Ender, Ender çocuklarla çok ilgilendim ya. Bize Nether kalesi lazımdı. Görevimizden şaşmayalım. Şurada vardır lan bence. Şöyle biraz gitsem. Şu ışıklı taşı da alayım. Ver ver. Eve koyarım ben bunu. Şekil durur. Şuradan yavaşça. Sizde yayın nasıl bu arada? Pikselleşiyor mu? Hani şu ormanda özellikle biraz pikselleşiyor olabilir. Kardeşim artist yapma lan. Ne oldu, vuramıyorum. Donmuş gemiler falan. Chat niye bu arada bugün hakikaten bu kadar sohbet ediyor ya? Bir garibime gitti yani. Normalde chat'i okuyamamam lazım benim. Şu an kaç kişiyiz? on üç. Yani ben normalde Minecraft girdiğimde o kadar hızlı yazıyorlar ki insanlar. Ve sonra okum zaten okumuyorum bay bay falan yazıyorlar. Bugün bir şey var chatte, bir durgunluk var. Ver oğlum onu. Neyse ya, bunları tek tek peşinden gidemem. Sal beni. Şu ağaçlar da çok güzel ya. Bir yere gelip toplamak lazım. Bu ilk defa kullanılır. Bitti video. Video bitti. Aa, ama biz hiçbir şey bulamadık. Allah. Öldüm sandım ya. Bir tık daha gidelim. Şu ileride de yoksa kapatırım videoyu. Gerçi varsa da kapatırım. Bir dahaki bölüm keşfederiz de. Hadi Nether kalesi. Hop. Bizim diğer çocuklar ne yapıyor lan? Belediye binasındaki Selo Turbo ile Şeref. Çok korktum. Ee, bu ad abi Adal bu mavi yeri buzlandırdı. Buzlandırdı derken ya iyi yapmış da. Ne hani ne yaptığını anlamadım. Amacı hani ne için yaptı? Ve buzlandırdı ne demek yani? Buz mu kapladı full üstünü? Benim evim ekstra e, mag ultra korumalı yaptım. Evini niye koruma? Bu ne? Ananı avradını, nedir kalesi? Abi I P'yi kaybetmiş, verir misin? Sunucu başvuru odasında şey var. Yok pardon, whitelist odasında sana gözüküyor şu an. Abi Fall Guys için nereden konuşuruz? Ee, Insta'dan bana yazabilirsin Harun.
Şey çak, ünlem Insta'ya çak, gözüküyor orada Instam. Bulduk lan Nether kalesini. Bulduk lan Blaze'i. Helal be. İşte bu kadar be. Nether'ı buz yaptı. İyi yapmış. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi şeyi bulduk. Mekanı bulduk. Ee, D C'den de konuşabiliriz burada. <laughs> Dur bir videoyu kapatayım. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Beğenmediyseniz şu aşağı atlayan arkadaş gibi siz de bir dislike atabilirsiniz aşağı doğru. Ve görüş belirtirseniz neyi kötü olduğunu ona göre düzeltelim. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.